Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Kimsenin izlemediği yepyeni bir Rise Online videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bomba gibi video ile karşınızdayım. Takılarımıza ve elbiselerimize sıfırdan başladığımız serimizin 16. videosundayız. İlk defa izleyen arkadaşlar için özet geçmek gerekirse Crimson Bow 8 ve BCA Anklet ile başladığımız serimize devam ediyoruz şu anda. Üzerimizde görev elbiseleri ve Swiftness takılar vardı. Şu anda mevcut durumumuz 8 Crimson Bow'umuz var. Ankletimiz yükseldi. SB, SA bir ankletimiz var artık. 8 Heavy Plate setimiz var. Relic 20'miz var ve takılarımız artı 0 Elven Belt, Assassin set ve 2 parça Ranger. Şu anda Anklet için toplamda 15 GB kadar bir borcumuz kaldı. 15 GB borcu tamamladıktan sonra diğer takıları yapmaya devam edeceğiz. Şu an mevcut durumda bankamızda herhangi bir para miktarımız yok. Anklet'in borcunu ödedik birikenlerle. Hani 4.8 M paramız var. Videomuzun konsepti şu şekilde: 48 saat boyunca etkinliklere giriyoruz, farm atıyoruz ve minimum 3 GB'ye ulaşmaya çalışıyoruz. Günlük ortalama 1.5 GB kasmaya çalışıyoruz. Şimdi öncelikle solo zindanlara gireceğim ve grup zindana gireceğim. O şekilde başlayacağım. Daha sonrasında farm'a geçeceğiz. Bakalım, umarım zindanlardan bir şeyler alabiliriz. Evet arkadaşlar, zindanlar sona erdi. 4 tane Epic Upgrade Scroll, bir tane Arch Sword aldık, 2 tane Skill Book, bir de Ancient Night Ring aldık. Ya Epic bu kadar beklemiyordum açıkçası. Aradaki yaratıklardan da Epic aldım şansa. Relic drop'umuz yok. Şu 5M falan ediyordur muhtemelen. Bir tane Relic yerine bunu sayabiliriz açıkçası. Düz gelseydi çok tatlı olurdu. Video için güzel bir başlangıç olurdu. Şimdi Death Valley haritasına geçeceğim. Orada farmlayacağız. Şunları hemen bankaya koyacağım. Bakalım, umarım Undead slotlarında boş yer bulabiliriz. Evet arkadaşlar, slota geldik. Buradaki slotu döneceğim. Şu arkadaş slotta mıydı tam emin değilim ama şöyle hemen defansımı, hatta SC basacağım. Bugün hafta sonu çok kalabalık. 3 tane SC'yi de basalım. Tamamdır. 1.20 geçe başladık. 2.20 geçe bir bakacağız duruma, ne durumdayız diye. Bu nereden gelmiş bu ya? Slot 4'lü zaten rahat rahat kesebileceğimizi düşünüyorum ben. Herhangi bir problem olmayacaktır. Hani çok fazla potla gideceğimi düşünüyorum slot 4'lü olduğu için. Burada bir tane yaratık var zaten. İlk itemimiz Earthshaker oldu. Earthshaker'la başlamış olduk. 1-1.5 M civarında satılıyor zaten. Arkadaşlar, slotta 40 dakika oldu. Üstünde olduğum için geldim. Bayağı bir epic item de aldık. Epic drop'u da aldık. Böyle hemen üstündekileri satacağım. Epic'leri bırakacağım. Onları en son satacağım. Bunları da satalım, yer kaplaması. 6 tane Epic Upgrade Scroll attı. Değerli itemlerden bir tane Hatred'ımız var sadece. Şöyle şunları şuraya önce bir alayım. Sonra Epic'lerin hepsini şöyle bir toplayalım buraya. Ortalama saatte 8-10 tane Epic attığında hani slot açık oluyor aslında. Güzel oluyor orada. 3.5 M'de çöp birikmişimden. Tekrar slota geçeceğim şimdi. Umarım devamı güzel gider 20 dakikada. Şimdi arkadaşlar ilk saati geride bıraktık. Hemen gidip üstümü boşaltacağım. Kısa bir hesaplama yaparız bu arada. Son 20 dakikada herhangi bir item drop'u da doğru düzgün atmadı. Bir tane Warrior Imperial attı. 2, 8, 10 tane epic item, 12 tane epic item drop'u almışız bu arada. Hemen şöyle çer çöpü satacağım. Bu satılır. Kalanı bunu da hatta atayım ya çöpe. 6 tane de epic upgrade aldık. Toplamda 5M çöp kasmışız. 6 epic upgrade, bir hatred, 2 tane ES, 2 tane arch aldık. Bir de şunlar var işte. Hemen üstümü tekrar boşaltıp slota geçeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci saatimiz sonlandı.
Hemen şöyle reperimi yapacağım. İkinci saat bayağı bir kötü geçti ilk saate nazaran. Bir Facelift'er, bir Vixen, bir Epic Upgrade Scroll aldık. Şimdi tekrar slota geçeceğim. Üçüncü saate başlayacağız. Evet arkadaşlar, üçüncü saati geride bıraktık slotta. Hemen şöyle üzerime çıkan son çöpleri satıyorum. İki tane Epic Upgrade Scroll aldık. Bir Vixen, bir Hatred aldık. Bir de Çerçöp Imperial aldık. Hemen bir çöp miktarına bakalım kaç para çıkacak toplamda. 4 emlik çöp kasmışız. 50 tane can potumuz gitti. Mana potumuz çok az gitmiş. 20 tane falan gitmiş. Şimdi yan çara geçeceğim. Onun birkaç tane görevi var. Hem onları yapacağım. Onun için itemleri yan çarıma aktaracağım. Bunları bir bankaya koyalım. Şimdi yan çara geçtim. Yan çarın önce 70 zindanını yapacağım. Sonra solo zindanlarını yapacağım. Görev zaten burada şu an bugün de yapınca yarın şuradaki 10 günlük görevi tamamlamış olacağım. Umarım böyle bu çarın şansına bir drop alırız belki. Ulan neyse bir buçuk bir şey kastık. Yani şu Ezan skill book'a yakın bir fiyatı var zaten. Tam Ezan bir şey aldık ya. Ben bir daha gelme lan diye verecek kesin ya. Ver Vixen. Vixen ver. Aa, skill book attı. <laughs> At Vixen. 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 Belt of Winston. Şimdi şu tarz 3 tane görevim vardı. Undead King görevi var 50 tane. Bir de şu görev varmış. 2 milyar XP veriyormuş. Bunu aldım. Bir de RP görevini aldım. Baili sonra yapacağım. Bir solo kesebileceğimi düşünmüyorum şu an onu. Bakalım şu 10 kili aslında alabilirsem bu görevi de bitirmiş olurum böylece. 90 tane undead keseceğiz. Hem de farmımızı atacağız şimdi orada. Evet arkadaşlar, şimdi bir görev var. Şu undead kestik. Diğer görevlerin hepsini yaptık. Burada bir 10 kill almam lazım. 3 tane aldım. 60 skill'i var. Buff aldım. Ölmeden yapabilirsem şu görevi çok güzel olur. Evet arkadaşlar, şimdi kill görevleri bitti. Çarımız 82 level oldu bu arada. Yeni bir tane daha görev açıldı. Orada da bir 10 tane kill görevi var. Onu yaparım bir ara. 40 tane 2 milyar XP buradan gelecek. Şu görevi iptal edeyim. Hiç uğraşmayacağım. Çünkü parti bulmak çok zor Kalep için. Yarın bu görev bitecek. 2 milyar da buradan gelecek görevden. 2 milyar da şundan gelecek. Muhtemelen 83 level oluyor zaten çar bu şekilde. Daha sonrasında diğer görevleri de yaparak buna level kasmaya devam edeceğiz. Zindanlarını vesaire her şeyini yaptık zaten. Güzel gidiyor. Bu çarda 85 level olursa bununla tüm skill'lerini açacağım. Yani en azından 85 skill'inin açılması ve 80 skill'inin açılması gerekiyor. Hani bununla da farm atacağız çünkü. Pus eşyası vesaire her şeyi alacağız buna. Ve çift çarla AFK farm atacağız çünkü. Dediğim gibi itemleri aktaracağız. Bir tek reliği eksik olacak bu çarın. Relik haricinde her şey tam olacak. Zaten hani adrenalin bastığımızda çarın AP'si de fena değil. 2866 AP oluyor. 3000'i geçtikten sonra şu AP biraz daha rahat harpy farmı vesaire atabileceğimizi düşünüyorum ben. Şu iki tane item zaten şeyde görev yaparken geldi ve arkadaşa paylarını verdim. Beraber görev yapmıştık. Çarın üstüne biriken çöplerden onun parasını verdim. Şunları da pazarda satacağız. En azından bir yandan farmda atmış olduk. Fena olmadı yani. Şimdi itemleri aktaracağım kendi çarıma. Bir yemek yiyeceğim. Sonra Inferno'ya gireceğiz. Sonra AFK slot'a bırakacağız zaten. Evet arkadaşlar, şimdi Inferno'ya girdik. Inferno'yu kaybettim.
Bunun sebebi çok enteresan bir şekilde hani BP'si çok düşük adamların geliyor olması. Boss'u hiç göremedik bu arada. Partide 3 tane mage vardı, 3 tane priest vardı, bir asas vardı, bir okçu bendim. Hasar çıkaracak kimse yoktu. Son odaya 32. dakikada geldik. Hatta bizim arkadaş da benim partiye geldi, priest. Benim partide bizim arkadaşın 10K BP'si var şu anda. Hani ben 70K BP'ye ulaşmışım. Arada bu kadar fark varken hani o seviyelerdeki, çünkü o bahsediyordu hep bana, hep kaybediyorum Inferno'yu diye. Son boss'u göremiyoruz diye. Gerçekten online partiye düştüğümde ben de son boss'u göremedim. Hani yüzde atmama rağmen işte böyle bayağı çabalamamıza rağmen 3 tane Priest, 3 tane Mage gelmiş olması bayağı bir etkiledi Inferno'yu tabii ki de. Şimdi saat 9'a çeyrek var. Pazar kuracağım. Saat 10'da direkt slota bırakacağım çarı. Sabah kadar farm atacağız Harpy slotunda. Inferno'yu kazanamamış olsam da pazar tutarında güzel bir tutar ortaya çıkıyor aslında. 77. Daha öğlen başladık kasmaya. Güzel farm atmışız bugün. Inferno'yu da kazansaydık bu bir GB'ye yaklaşmış olacaktı. Hemen şöyle pazarımızı kuralım. Bakalım umarım bir şeyler satılır. 1 saat 10 dakika boyunca pazarda duracağım. Sonra slota geçeceğim. Evet arkadaşlar, üzerimizdeki bazı itemler satılmış. Saat 10 oldu. Şimdi bunları hemen bankaya bırakacağım. Üstümü hazırlayıp slota geçeceğim. Evet arkadaşlar, slota geldim. Saat 10. Sabah 8'e kadar yetebilecek süremiz var şu anda. Ben şöyle skill'lerimi vesaire kontrol ediyorum. Tamamdır. Şimdi atağı başlatacağım şöyle hemen. Umarım sabaha kadar bol bol epic upgrade kasarız. Evet arkadaşlar, Inferno saati geldi. 9 saat 45 dakika slotta kalmışız. Son çıkan çöpleri de satacağım üzerinden. Çok güzel epic drop attı bu arada. 2 tane unique atmış. 15 tane epic atmış. Yanlardan da fazla gelmiş. Hemen 6 tane bundan, bir tane bundan. 19M nakit kasmışız. Burada da bıraktığım saat 12'de potlar vardı. Şimdi 19M nakit, 1650 tane mana potu, 400 tane cam potu kasmışız. 15 tane epic, 2 tane unique kasmışız. Hemen şöyle kabaca bir hesap yapacağım. Toplamda 54M'e yakın kasmışız. Saatlik 5.3'e gelmiş. Masrafları çıkmadan 8M masrafımız var. 54'ten 8'i çıkarttığımızda zaten 4-4.5 M arasında bir getirisi olmuş slotun bize saatlik olarak. Şimdi Inferno var. Skill'lerimi falan sıfırlayacağım. Inferno'ya gireceğim. Bakalım umarım Inferno güzel geçer. Uzun süredir kazanamıyoruz zaten doğru düzgün. Garip garip partiler geliyor. Umarım bugün kazanırız. Evet arkadaşlar, yine Inferno'yu kaybettim. Bu sefer yeşille alamadım. Çünkü son odada oyundan attı beni. Ben oyuna girene kadar Inferno bitmiş. Şimdi, SC var. Yaklaşık 50 dakikalık. Bunu değerlendireceğim. Evet arkadaşlar, slota geldim. Undead keseceğim 50 dakika boyunca. SC de var hazır. Evet arkadaşlar, üzerimde yaklaşık 5M para oldu. 600K parayla gelmiştik. Slota çöpleri vesaire sattım. 2 tane brutal aldık sadece. 3 tane epic upgrade scroll attı. SCM en azından bu şekilde değerlendirmiş oldum. Slotun getirisi bana 8M civarında bir şey oldu geldiğimden beri. Şimdi biraz pazar kuracağım. Sonrasında farma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, pazarda bazı ürünlerimiz satılmış. Hemen ürünleri çekeceğim. Biraz işim vardı.
Dışarı çıktım. Üzerimize 45 M para gelmiş. Hatred'ler vesaire satılmış. Satılmayanlar burada. Şimdi ilk 24 saati geride bıraktık. 1.5 GB ulaştık böylece. Daha satılmamış birkaç parça eşyamız da var hatta. Şimdi bunları tekrar bıraktım bankaya. Bir yan çarın zindanlarını yapacağım. Bu çarın zindanlarını yapacağım. Özellikle yan çarın level almasını istiyorum. Şimdi itemlerimi aktarıp ona geçeceğim. Bakalım belki onun zindanlarından da bir hediye vesaire bir şey alırız. Evet arkadaşlar, Grup Dungeon'dan Life Bomb Ring aldım. Darkness'a girdim. Darkness'tan da Epic Upgrade Scroll attı. Hemen şöyle görevimi tamamlayacağım, XP görevini önce. Tamam, ya yaklaşık %40'a falan yaklaştı şu an çar. Birkaç tane daha XP görevi var. Onları da yapmamız lazım. Şimdi bugün bunlara bakacağım hızlıca çünkü yeni görevler açılıyor devamlı. Görevi sonra alacağım yarın şey girmeden önce. Arkadaş sol zindanda. Ben de sol zindanlarımı tamamlayacağım. Neyse en azından skill'lerimi açacağım. Skill bu işime yarar. Evet arkadaşlar, Hadar görevlerimiz bitti. Char %88'e geldi. Şimdi Death Valley görevlerine bir bakacağız. İtem olarak bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Bir tane de Hated Blade aldık. Hated Blade'i Xerox'tan attı ama diğerlerinden herhangi bir item alamadık. Çöp de çok az attı zaten. Şimdi Baal görevini yaptım. Hadar slotlarını görevler bittikten sonra zaten %88 olmuştuk. Baal'i yaptım ama teslim etmedim. Daha diğerlerini yapmıyorum. Şu 10 tane Ulaskara sağ olsun yardımcı oldu arkadaşlar. Yaptık. 3 tane Death Lord keseceğim şimdi. Daha sonrasında Polyarmet falan bayağı bir ilerleyecek. 2 milyarlık görev bitti. Hemen onu bir teslim edeceğim. Görevin yenisi de açılacak galiba. Arctemon ve 10 tane artık maskar var. Bunu da yapacağım bir ara. Şimdi diğer günlük görevlere odaklanacağım. Çünkü o görevi başka levelde yapamıyordum. Level almam lazım da. O da 2 milyar veriyor. Şu an ne kadar XP lazım bana? Toplamda 4 milyara yakın bir XP lazım. 2 o verdiği zaman zaten hani günlük görevlerle de hızlıca 84 olur diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, Baal görevini de yaptım. Görev esnasında bir tane Arch Sword aldık. Bir tane Epic Sage aldık. Bir miktarda çöp çıktı. Şimdi Undead'le Raven Harpy görevi kaldı. Belki oradan da bir yandan birkaç item alabiliriz onları yaparken. Undead'den umutluyum aslında. Önce Raven Harpy'yi yapacağım. Sonra kalan SC ile Undead kesmeye çalışacağım. Undead görevi bitti arkadaşlar. Bir tane Versace aldım. Bir tane Brutal. Bir de Face Shifter attı. Biraz da çöp attı. Şimdi hiç durmadan buradan direkt Harpy'lere devam edeceğim. Archdemon'u daha sonra yapacağım kill göreviyle beraber. Şu an acelesi yok onun zaten. Evet arkadaşlar, görevler bitti. Bir tek kill görevim kaldı. Archdemon da hazır el atmışken yapmak istedim. Şimdi kill görevlerini yapacağım. Çöplerden vesaire droplardan bayağı bir kastık aslında bir yandan görev yaparken. Bugün aldıklarımız burada. Yani fena değil. Şu daha önceden vardı zaten. Şu Brutal'ı da satacağım. Yani Yançar'ın da bize aslında bir yandan faydası da oluyor. Şu kadar farm atmışız. Şunun payını epik olarak verdim zaten. Kalanın hepsi benim. 8M'de de burada kasmışız. Güzel, fena değil. Şimdi bir 9 tane kill alacağım hızlıca. Bu görevden sonra O da bittikten sonra bayağı bir rahatlamış olacak zaten. Evet arkadaşlar, kill görevini de bitirdim. Hemen şöyle teslim edelim. Karakterimiz %61'e ulaştı. Şimdi başka yapılacak bir görev kalmadı açıkçası. Şu 300 milyonluk XP görevi var. Bu 7'den sonra başladığı için şimdi hiç uğraşmayacağım onunla. Direkt şimdi Hadar slotuna bırakacağım. Diğer çarı da yanıma getireceğim. Ve farm'a devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Hadar'a geldim. Yaklaşık bir 15 dakikadır dönüyorum buraya. 16 dakika falan oldu sanırım. 18 dakika olmuş. Yani ilk başta çift slot başlamıştım ama şimdi tek slota döndüm. Sonrası doluymuş. Yani bir yere kadar gitmişler. Onun için tek slot şimdi döneceğim. Zaten Inferno'ya kadar burada takılacağız. Yaklaşık böyle 2 saatte ne toparlayabilirsek. Ben çarın üstüne koydum Epic Upgrade vesaire. 800K para kasmışız iki çarda da. Umarım güzel geçer. Böyle 2 saatte birkaç tane upgrade, Epic Upgrade alsak vesaire bizim için güzel olur. En azından zamanı değerlendirmiş oluruz. Yan çarın drop hakkı doldu çünkü. Yani şu anda herhangi bir farm atamıyorum onunla. Bunun günlük drop hakkı bayağı bir olduğu için, daha yeni başladığımız için zaten bununla farm atacağım. Zaten bu char 85 olduğunda da efektif olarak bunu kullanmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Inferno hazırlığımı yapacağım. Hemen yan char'dan itemlerimi aktardım. Bakalım hemen ne kadar süre kalmışız slotta. Yaklaşık 2 saat slotta kalmışız. Üzerimize 4M para birikmiş. 150 tane mana potu, yaklaşık bir 30-40 tane de cam potu, 3 tane de epic upgrade kullanmışız. Yanları falan sattım, çöpleri sattım. Üzerimdeki toplam para bu. Şimdi Inferno için skill'lerimi ayarlayacağım. Inferno hazırlığımı yapacağım. Bu arada yan çara pazar kurması için item de vereceğim. Çünkü bugün onunla işim bitti. Saat 10'da Hadar slotlarına koyacağız çünkü. O da bu arada pazarda duracak. Evet arkadaşlar, yine Inferno'yu kaybettik. 2 tane yeşil taş. Ya anlamıyorum, ben 70 KBP'ye ulaştım. İç içe dur kelimesini anlamayan bir sığır sürüsüyle nasıl aynı partiye düşebiliyorum ya, anlamadım. Şimdi yan çarda bayağı bir item satıldı. Bankaya koydum. 250 M paramız oldu bankada. Başka da satılacak bir şey. Şunları kullanacağım. Şunları pazara koymayacağım yan çarla ki, ya da koyayım. Şunları da koyayım hatta. Belki çeken olur onları da pazardan. Ben bunları da yan çara vereceğim. Sonra slota geçeceğim. Evet arkadaşlar, slota geldim. Hemen şöyle skill'lerimi falan bir kontrol edeceğim. Her şey tamam üzerimde. Bu şekilde başlatacağım. Bakalım, umarım bol bol epic alırız. Dün bayağı bir epic atmıştı bize. Hani 10 saatte güzel epic aldık. Bu sefer de öyle olursa güzel olur. Her ne kadar Inferno kazanamamış olsak da buradan çıkan epicler bayağı bir şansımızı arttırdı bizim yani. Evet arkadaşlar, slotta yaklaşık 8 saati geride bıraktık. Hemen şöyle son satılacakları satıyorum üzerimden. Şimdi Inferno'ya tıkladım. 6 tane epic gelmiş. 2 tane unique gelmiş. Şu yanlardan çok fazla gelmiş bu arada. 5 tane satalım. 3 tane.
3 tane bundan. Tamamdır. 15 M nakit oldu. Şurada da potlarımız var. Mana potlarımız. Şimdi çıkınca Inferno'dan devam edeceğim slota. Onun için bu şekilde bırakacağım üstümü. Evet arkadaşlar, Inferno'yu kazandık. Çok büyük şansla kazandık. Yani gerçekten hiç kazanabileceğimizi düşünmüyordum. Yani birkaç gündür aynı Priest geliyor. Ben CC'yim diyor. Elinde silah yok. Heal atmıyor, malis atmıyor ve hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Ve oyunun tam sonunda düştü odadan. Yani son odada boss'a koşarken düştü ve adamlar boss'u kesiyorlardı. Kase attık boss'a ve aldık. Yani gerçekten hani BP'mi düşürmem gerekiyor sanırım. Hani bu adamla karşılaşmamak için Hadar 5'e girmek için sadece BP'mi bu kadar yüksek tutuyorum. Ya benim anlamadığım şey şu. Hani bu kadar yüksek BP'de misal örnek veriyorum Warrior geliyor. Bakıyorsun BP de kasmış ama hani sadece yere vurmayı biliyor bu Warrior. Hani Z seçme, adama vurma, yani PK kontrolü de yok. Hani PK'da da bir problem yaşıyorsun hem Priest'lerle. Hani kimsede item yok garip bir şekilde. Hani bu kadar ay geçti, bu kadar zaman geçti, kimse hala item yapmıyor. Yani bu adamlarla aynı klasmana gelmek gerçekten çok zorlayıcı. Ve karşı taraf da öyle aynı şekilde hani 2000 vurduğun bir adamı hani 85 skill ile 2000 vuruyorum adama. Çok hani rahat bir şekilde kesebilmemiz lazım onu. Ama bizim işte takıma gelen oyuncular yüzünden bazen bu olmayabiliyor. Dün akşamki Inferno'dan örnek vermek gerekirse sadece solo tek başıma 30 kill'i ben aldım zaten ama yine de kaybettik. Hani çok enteresan şeyler olabiliyor oyunda. Yani umarım düzelir. Hani bu eşleştirme sistemiyle ilgili gerçekten ciddi problemler var. Şimdi bir arkadaşıma yazacağım. O da win almış <laughs> şükür dedi. Hani onun kill görevi vardı. Bir 48 dakikalık SC'miz var. Bir bakalım belki hani Death Valley'de bir hareket varsa onun kill'lerini tamamlayacağım. 5 kill'i kalmıştı Kalebinin. Sonra slota bırakacağım. Evet arkadaşlar, slota geri döndüm. Üstümü hiç değiştirmedim zaten. Birazcık mana potu kullandım. Death Valley'de arkadaşın kill görevini yaptık. 5 tane kill görevi vardı zaten. Onu hızlıca bitirdik. Boss çıktı karşımıza. Warlord Pendant aldılar %5'te. Bize düşmedi. Bize düşse 2 kişi çok güzel olurdu. Kısmet, şans işte bu. Şimdi ne kadar süremiz var? Hemen bakalım şuradan. Yaklaşık 2 saat sürem var zaten. Video editleyeceğim. O süre zarfında burada farm'a devam edeceğim. Arkadaşlar slot'ta 10 saati tamamladık. 10 saat AFK sürem doldu böylece. 9 tane epic, 2 tane unique upgrade scroll aldık. Üzerimde zaten birer tane vardı. İşime yaramayanları atacağım. Priest'leri bırakacağım. Belki Priest'leri ve Rogue'leri upgrade edebilirim yan char'lar için. Şunları satalım. Şu da 1M, 1.5M civarında alıcı buluyor zaten. Üzerimize 20M nakit gelmiş toplamda. 1500 tane mana potu gelmiş üstümüze. 450 tane can potu gelmiş. Fena değil slotun durumu şu anda.
Yani ortalama olarak saatte zaten bir tane upgrade alıyoruz. Burada 2 tane unique, 9 tane epic geldi. 20 M para geldi. Mana potlarını falan hesapladığımızda yine saatliğimiz masrafları çıktığında 4M civarına geliyor. Şimdi bir pazar kuracağım. Çalışmam gerekiyor biraz. Eğer işlerim erken biterse 12 öncesi zindanlara bir bakacağım. Evet arkadaşlar, itemleri yan çara aktardım şimdi. Yan çarla kesiyorum slotu. Slotta 3 tane yaratık ayakta kalıyor. Hatta evet, 3,5 tane yaratık ayakta kalıyor. Bunun birazcık AP'si daha düşük olduğu için levelden dolayı tam olarak kurtarmıyor. Şimdi şöyle yapacağım ben. Bunun drop'u doldu ama üstüne itemleri giydim. Zaten AP'miz de fazla yüksek değil. 1700 AP var şu anda. Bu char'la da atak yapacağım bir yandan. Buradan skill'lerden bunları kaldıracağım. Düşük skill'lerle atak yapacağım. Hemen şuradan ayarlayacağım bunları. Çünkü bu fazla vurursa drop gelmeyecek. Ben drop gelmesini istiyorum. Onun için hemen şöyle ayarlamalarımı yaparsam tamamdır. Şimdi hemen bununla da bir atak yapacağım. Bu slotu boş bulmak beni şaşırttı. Çift slot. Normalde hani buralar hep dolu oluyordu. Onlar gelene kadar kassın. Çünkü çalışmam lazım şu an. Biraz işlerim var. Yoğunum bugün. 72 tane mana potu, hatta şu ama burada gidecek bir mana potum. Tamam, diğer silah olmadığı için birazcık mana potu kullanacağız. Üzerimde şu şekilde bir başlasın bakalım. Bakalım, umarım epic, unik bir şeyler alabiliriz. Yan çarın üstüne hazırladım ben bu arada. Hani çoğu şey bu çarın üstü de olsa da yan çarın üstüne gidecek zaten. Eğer slota gelenler olursa da şuradaki Junik Harpilere götüreceğim çarların ikisini de. Tek slot Junik Harpi döneceğiz böylece. Şimdi slot değişti mi? Bu slota geldiler geri. Raw Party. Açıkçası hani kimseyle öyle KS'leşme falan gibi derdim yok. Böyle şov yaptı ama. <laughs> Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saat 20 dakika slotta kaldık. 6.7 M para birikmiş üzerimizde. Bir tane epic upgrade almışız. Mana ve jump potunu hiç hesaplamadım. Çünkü bu char biraz harcadı. O char hiç harcamadı, biriktirdi. Fena değil. Saatlik olarak 3.5 M para kasmış olduk. En azından o boş zamanı değerlendirmiş olduk. Bir 48 saatin daha böylece sonuna geldik. Hemen şöyle genel tabloya bir bakmak gerekirse. Şu an üzerimizde 280 M para var. 8 tane epic, hatta bir dakika şunları da koyduğumuzda 2 tane Onyx, 10 tane Epic Scroll'umuz var. Şurada 2 tane Onyx kristalimiz var. Fazla fazla 3 GB'yi zaten geçmiş durumdayız şu anda. Fena değil. Farm güzel geçti. Inferno'larda evet problem yaşadık. Bayağı bir problem yaşadık ama yapacak bir şey yok yani. Gerçekten artık bir yerden sonra isyan ettiriyor bazı oyuncular. Hani bir de hep aynı oyuncular denk geldiği için hani belli bir süre sonra bıkkınlık getiriyor. Hiç gerisi gelmiyor insan. Ama yine de bir tane Inferno bile kazansak hani bizim için ekstradan kârdır bu. Böylece 16. videoda son buldu arkadaşlar. 15 GB borcumuz vardı Anklet için. Şu anda toplamda 12 GB'ye düşmüş oldu böylece bu. O 12 GB'yi de muhtemelen kısa zamanda tamamlayacağız ve Anklet için artık borcumuz hiç kalmamış olacak. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha iyileri sizin olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.